Seyfi Emluk, Şükrü Kaya, Ahmet Baku, Arif Büyükbayram, Bilal Gülçiçek. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazman yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Şimdi ufak bir sıkıntımız var bu videoda. Onu sizlerle paylaşacağım. Yani aslında canımı da sıkan bir durum. Yani benim tahminlerimce bir yol izlenim yarattım kendimce. İnşallah dediğim gibi değildir. Ama ben şahsi düşüncemi bu videoda söyleyeceğim. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Evet arkadaşlar, videomuzun asıl konusu ala şekeri. Ala şekerinin durumu gerçekten şu an kritik arkadaşlar. Bakmayın kendinde olduğuna. Boynunda hemen hemen kendi güvercin yumurtası kadar. Gel bakalım aslan parçası. Kendi güvercin yumurtası kadar bir ur oluşmuş. Yani arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum ben. Çünkü daha önce ben bunu yaşadım. Yani bundan seneler önce diyelim. Daha video çekmeden önce ben bunu yaşadım. Aşı yapılan güvercinlerin aşı yapılmama başladığı dakika vücutlarında urlar oluşuyor. Bilmiyorum, bu kendi şahsi düşüncem. Çünkü ben kendi kuşlarımda bunu gördüm ve genelinde ve genelinde hep boyun kısmında oluşuyor bu. Şimdi aşı altı aylık ya arkadaşlar. altı ay aşı yapıyorsun. altı ayın sonunda aşı yapmadığın dakika kuşun herhangi bir yerinde ya ur ya da kuş ölüyor. Bunu fark ettim. Çünkü bunu kendi kuşlarımda gördüm. Bu izlenimi gördüğümden dolayı. Şimdi bu kuş aşılı bir kuş. Yavruluktan aşısı yapılmış. Geçen hafta ben aldığım kişiyle konuştum, muhabbet ettim biraz. Dedim ki senden almış olduğum şekeri, ala şekeri kendini büzmeye başladı. Sen bunu ne zaman aşı yaptın? Kaç gün geçti aşısının üzerinde? Yani bana dedi ki sanırım bir ay falan geçmiştir. Çünkü onun kardeşlerini falan ben tekrardan aşı yapmaya başladım dedi.
Yani arkadaşlar benim şahsi fikrim. Bilmiyorum şimdi bazı arkadaşlar diyecek yani sen ne anlıyorsun falan filan kuştan. Ben zaten bir şey anladığımı söylemiyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyi de dile getirmiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Görmüş olduğum şeyi söylüyorum. Benim daha önce böyle başıma geldi. Ben de aşı muhabbeti yapıyordum ve başıma geldi. Şu an bak aynı bu hayvanda olduğu gibi. Aşısı tekrardan yapılmadığından dolayı bakın boynunda kocaman bir ur oluşmuş. Geçen şu kalemleri aldığım yerde de aynı sıkıntı var arkadaşlar. Yani genellikle aşının üzerinden gün geçtiği dakika kuşların herhangi bir yerinde ur oluşmaya başlıyor. Bunu fark ettim ve o da aynısını söyledi bana. Bilmiyorum daha önce böyle başınıza geldi mi bilmiyorum. Boyunu görüyor musunuz arkadaşlar? Boyunda kocaman bir ur var. Yavaş yavaş yavaş. Yani bu kuş artık ameliyat dahi yapsam ne yaparsam yapayım bu kuş gidecek. Öyle gözüküyor. Bu kuş gidici. Gün geçtikçe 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 büyüyecek ki boynunda boynunda olmasa bir şekilde müdahale ederdim. Ama boynunda olduğundan dolayı gerçekten şu an imkansız gibi görünüyor. Bilmiyorum yani şu an ne yapacağımı da bilmiyorum. İnşallah düşündüğüm gibi değildir. Eğer ki düşündüğüm gibi ise bunu hiç tasvip etmiyorum. Ki ben o yapmış olduğum aşıdan sonra da bir daha kuşlarımın aşısını yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Daha doğrusu ben ilaç kullanmaya karşıyım arkadaşlar. Her şey orijinal ve ee, biz ne kullanıyorsak onları kullandırmaya çalışıyorum. Çünkü bunu insanlarda da görüyoruz farkındaysanız. İlaç kullanıyorsun ya, vücut artık ona alışıyor ya. Bir yerden sonra kesmeye başladın mı Allah korusun bak gidiyorsun. Anladınız? Bu yüzden ne insanlara ne de hayvanlara ilacı tavsiye etmiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? He? Ne yapıyorsunuz orada? Şu ağacın halini görüyor musunuz arkadaşlar? Allah aşkına şu ağacın halini görüyor musunuz? Yani benim bunlar hakkında da bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlar gerçekten artık etrafa baya baya zarar vermeye başladılar. Şimdi biraz daha bir şeyler daha göstereceğim ben sizlere. Tamam, sevimliler, tatlılar. Onları candan da seviyorum. Ama bu şekil etrafa zarar vermeleri de iyi bir şey değil. Duvarları, muvarları falan her tarafı kemirmeye başladı bu eşek sıpaları. Bakın şimdi göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bir, iki, üç, bakın dört, her tarafı kemirmeye başlıyor. beş, Her tarafı kemiriyor. Bak, her tarafı delik deşik etmişler. Şuraya bak. Her tarafı kemiriyorlar. Her tarafı kemiriyorlar. Bunlar hepsi tavşanların marifeti arkadaşlar. Tavşanları gerçekten böyle devam ederlerse birine sahiplendireceğim arkadaşlar. Şu an evet, çok seviyorum onları. Gerçekten de alışmışım. Ama bu niye böyle duruyor? Niye öyle duruyorsun lan? Yani en ufak bir rahatsızlıkları bile benim canımı acıtıyor. Onun da farkındayım. Gel buraya. Çok yedin durdun he? Çok yedin. Çok mu yedin? Dinlenme zamanı. Yatacağım lan pamuk. Duman hiçbir zaman doymuyor arkadaşlar. Şu Bursa yavrulara gelecek olursak onlar hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Bu bir. İkincisi de burada. Şimdi arkadaşlar, bunlardan bana sürekli şikayet geliyor. Aslında daha farklı bekliyordum. Sürekli bana şikayet geliyor. Şu karşı komşudan. Gidiyorlar. Gidiyorlar onların camın önüne. Orada sürekli milletin camın önüne gidiyorlar. Ve orada sıçıp duruyorlar. Bu eşek sıpalar. Ne yaptım ne ettim de oradan çekemiyorum arkadaşlar. Yani böyle giderse bunları da sizden birilerine sahiplendireceğim. Çünkü kimseye zarar vermelerini istemiyorum. Evet, şekerinin gerçekten durumu kritik arkadaşlar. Şekeri kaybedebiliriz. Ki şu an kuşlarımın içinde en beğendiğim kuşlarımdan bir tanesi. Şu yavru güzelleşti. Kanadı düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Bilmiyorum gerçekten. Yani hala bantını falan sökmedim. Duruşu, fiziği, her şeyiyle mükemmel bir yavru ama kanadının öyle olması kalitesini biraz düşürüyor. Bizim için fark eder mi? Kesinlikle fark etmez arkadaşlar. Kanadı düşük olsa da, gözü kör olsa da, ayağı topal olsa da fark etmez. Herhangi bir yere zarar vermediği sürece. Bursalar gibi mesela. Bursalar gidip milletin camına, balkonuna gidiyorlar. Orada sıçıyorlar ve insanlar şikayet ediyorlar. E şikayet edince de şimdi Bursalar yüzünden de kalkıp bütün kuşlarımdan vazgeçemem arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bu yüzden onları büyük ihtimalle sizlerden birilerine hediye edeceğim. Tavşanlara da bir çare bulduk bulduk bulamadık. Onları da aynı şekilde yapacağız. Bakalım. Nasip kısmet. Zaman bize neyi gösterecek? Hep beraber göreceğiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videoda böyle bir video oldu. Şekeri için üzgünüm gerçekten. Düzeltebilecek miyim, düzeltemeyecek miyim? Allah bilir. İnşallah düzeltiriz. Dualarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.